Tekrar selamünaleyküm dostlar. Bir ara dostum yazmış, abi demiş sen sıra bekliyorum diyorsun demiş. Bu sırayı nasıl takip ediyorsun, gezerken sıra nasıl takip edilir diye sormuş. Ben de hani artık acemilik, çıraklık bitti, kalfalık dönemi başladı yurt dışı işinde. Bunu açıklayayım istedim. Şimdi güzel kardeşim, ya istersen oturursun arabanın içinde kös kös ya da Çaycı Kamil gibi atlarsın cuf cufuna. Gezersin, gezerken de sıranı takip edersin. Bunun usulü nasıl oluyor biliyor musun? Tır parkına girerken bir tane fiş veriyorlar sana. O fişi ondan sonra cebine koyuyorsun. 80 lira parayı da yatırıyorsun güzelce. Ondan sonra atlıyorsun cuf cufuna, istediğin yere gidiyorsun. Güzelce kahveni söylüyorsun. Bak böyle nahoş bir yerde. Yani tır parkında çok kıymetli tırcı dostlarım kusura bakmasın ama onların palavralarını da pek dinlemeden, gördüğünüz gibi müziği de duyuyorsunuz böyle slow bir müzik eşliğinde. Kedimiz var burada. Burada kedimiz var. Orada köpeğimiz var. Güzel bir köpeğimiz var. Gördüğünüz gibi onların eşliğinde kahveni yudumlarken aynı zamanda bu parkların internette siteleri var. Alıyorsun telefonu eline, siteye giriyorsun. Senin numaranın önünde kaç tane araba var. Bakıyorsun, rahat rahat, relax bir şekilde kahveni içmenin keyfini çıkartıyorsun. Günün yorgunluğunu atıyorsun. Güneş ışıltısının eşliği altında. Evet, kabul, Antalya güneşinin ışıltısına denk gelmiyor ama yoklukta bununla idare ediyoruz yani dostlar. Esselamun Aleyküm. Gürcistan-Rusya sınırı Kazbegi Tır Parkı'ndan çaycının selamı var dostlar. Biraz hava atmış gibi oldum ama he attım, ne olacak?